Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Sevil Gizlenti. Bugünlerde çok da gündem olan yüz yogasından bahsedeceğim size. Yüz yogası için gerekli malzemelerimizi böyle olabildiğince ben topladım sizler için. Neler bunlar? Aslında hepinizin evinde az çok bulunan malzemeler. İki tane kaşığımız var. Doğal kaya tuzundan toplarımız var. İnternetten kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Titreşim aletlerimiz var. Ve iki tane de bıçağımız var. Şimdi yüz yogasından bahsedeceğim. Biliyorsunuz çok gündemde şu anda. Ünlüler de yapıyor. Ve yüz yogasıyla 50'yi devirip çok genç kalabiliyorlar. İşte bunun sırrını anlatacağım size bir dermatoloji uzmanı olarak. Yüz yogası yaparken bizim ana hedefimiz aslında vücuttaki yoga gibi de düşünebiliriz. Yani normal yogadan çok da farklı değil. Amaç kasları, yani daha doğrusu şöyle, istediğimiz kasları dinç, daha az çalışsın istediğimiz kasları da biraz gevşek bırakmak. Aslında yoganın ana hedefi bu. Bunu yaparken derideki kanlanmayı da arttırmış oluyoruz. Çünkü yaptığımız hareketler aslında oradaki dolaşımı da arttırmış oluyor. Ve biz bunları yaparak sizi çok daha genç hale getirebiliyoruz. Şimdi yüz yogası neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz onlardan bahsedeceğim. Evet, yüz yogası yaparken aşağı yukarı gerekli malzemelerden bahsettim. Peki nasıl yapacağız? Mümkünse her gün tekrarlamanızı isteyeceğim sizden. Çünkü amacımız kırışıklıkları geçirmek, amacımız gıdıdan kurtulmak, amacımız yüzümüzün, özellikle de orta yüzümüzün daha tombul, daha diri görünmesini sağlamak ve son anlatacağım onu, dudaklarınızın çok daha volümlü görünmesini sağlayan yüz yogası, dudak yogasından bahsedeceğim. Şimdi kaşıklarla başlarsak, buradaki püf nokta şu. Mümkün olduğu kadar soğuk olsun lütfen kaşıklar. Buzdolabında bekletebilirsiniz. Hatta birlikte böyle buz kalıplarıyla da yapabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Kaşıkların dış bükey olan taraflarıyla yanaklarınıza küçük küçük masajlar yapıyorsunuz. Bir anda çok çok yapmanızı istemiyorum. Cildinizin ya da işte kaslarınızın aşırı tepki vermesini istemiyorum çünkü. Minik minik başlıyoruz. Şöyle. Boyun için çok önemli. Ben hep yapıyorum. Her gün yapıyorum. Bir tek bunu yapıyorum hatta. Dermatoloji kliniği var Nişantaşı'nda. Çoğunuz biliyorsunuz. Ama biz artık dermatolojik işlemleri bıraktık.
Ben 40 yaşındayım. 40 yaş için iyi bir boyna, iyi bir çene hattına, iyi bir yüze sahip olduğumu düşünüyorum. Bütün bunlar yüz yogasıyla olunca ben kliniği yogaya, hani yoga, yogi, bundan sonraki kariyerimi yogi olarak devam ettirmeye karar verdim. Çünkü biz o kadar tıbbi bilgi, o kadar ilaçlar, kanıtlanmış etkili o kadar şeyi boşuna yapıyormuşuz çünkü. Gördüğümüz before after'lar öyle. Buradan sonra artık hani daha net konuşabilirim. Başı biraz gerçekçiydi ama yüz yogası sizi 40 yaşında şöyle gösteremez. 40 yaşında diri, iyi ve dinç, daha parlak cilde kavuşayım istiyorsanız ortalama 30'ların başında minik minik dokunuşlarla deriyi beslemeniz gerekiyor. Deriyi bir tarla gibi düşünün. Siz onu sulamazsanız, siz ona yeterince vitamin koymazsanız, nasıl oradan bir meyve bekleyemezseniz cildimiz de aslında öyle. Bir yandan besleyeceğiz hem içeriden hem dışarıdan yapılan işlemlerle ki cilt iyi kalsın. Orta yüzünüz çöker 30'ların ortasında. Orta yüzü çökmemiş bir 30'lu yaş, 35 yaş diyelim hadi. Orta yüzü çökmemiş 35 yaş birini gördüyseniz olasılıkla onun orta yüzünde küçük dokunuşlarla dolgu işlemi vardır. Ya da gülümsediğinde kırışmıyorsa, alnını tam da kaldıramıyorsa, sinirliyken bile çok da sinirlenemiyorsa o kişinin yüzünde botoks vardır. 40 yaşında çene hattı ve boynu böyle görünüyorsa olasılıkla onun yüzünde fraksiyonel lazer ve kolajen aşısı gibi ya da gençlik aşısı gibi uygulamalar vardır. Lütfen yüz yogası yaptığını iddia edip başka hiçbir şey yaptırmadığını iddia eden kişilere inanmayın. Ben de yüz yogası falan yapmıyorum. Yüz yogasının ama şaka bir yana işe yaradığı yerlerden de bahsedeyim. Şimdi o kadar da öldürmeyelim. Yüz yogası da vücut yogası da aslında sizin gerçekten çalıştırmak istediğiniz kasların aktifleşmesini ve doğru yaparsanız bu çok önemli. Çalışmasını çok da istemediğiniz, yani mesela ağzı aşağı doğru çeken burada bir kasımız var. Biz bunun çalışmasını istemiyoruz çünkü yüzümüz yukarı kalksın istiyoruz. Ya da böyle yaptığımda ortaya çıkan burada pelerin gibi bir platizma kasımız var. O kas çok aktifleştiğinde yüzü aşağı çekip boynu daha yaşlı gösteriyor. Mesela onun çok çalışmasını istemiyoruz gibi. Hangileri çok çalışsın? Yüzü yukarı kaldıranlar, işte kaşları yukarı kaldıranlar, elmacıkları belirginleştirenler, hafif bizi gülümsüyor gibi gösteren kaslarımız çalışsın isteriz. Bunlar için evet yoga faydalı. Bu kadarı okey. Ama gözeneksiz bir cildiniz olsun. İşte 40 yaşında kırışıksız görüneyim. Gülümseyeyim ama göz çevrem kırışmasın falan gibi bir isteğiniz varsa maalesef ki yüz yogası bunları sağlamıyor. İster doğal kaya tuzlarıyla yapın. Bunlar bu arada gerçekten doğal kaya tuzu. Ilgaz Dağları'ndan getirdim. Ama ben bunlarla yüz yogası falan yapmıyorum.
Şu aletle yapan çok görüyorum. Biz bunu niye kullanıyoruz? Niye bende böyle iki tane var? İşlem sırasında titreşim versin ki siz çok acı hissetmeyin diye kullanıyorum. Yani bunu titreştirip de böyle yüzünüzde gezdirdiğinizde kırışıklarınızdan kurtulmuyorsunuz. Biz de yüzünüzde gezdirerek sizi kırışıklardan kurtarıyoruz. Ama bir yandan da minik minik enjeksiyonlar yapıyoruz. Kaşık, hani <laughs> bildiğimiz kaşık. Kaşıkları da yüzünüzde ne olur gezdirmeyin. Çünkü hani yüzünüz yemek tabağı değil. Bunlar orada gezmesin. Hani siz güzel sağlıklı şeyler yiyin. Bu da yine cildinizi beslemiş olur. Yani özetlersek, yüz yogası evet doğru yapıldığında, doğru kasları aktifleştirmek isterseniz kendi daha diri halinize gelebilirsiniz biraz. Ama oradaki bir boşluğu doldurmaz. İşte dudak yogasıyla dudaklarının şiştiğini iddia eden kişiler maalesef ki toplumu kandırıyor. Ben çok üzülerek izliyorum çünkü benim bile keşfetime çok çok düşüyor aslında o videolar. Eminim sizin de önünüze defalarca düşmüştür. Bu videoları izlerken biraz daha acaba diyerek izlemenizi istiyorum. Aslında bu videomuzun tek amacı buydu. Yüz yogası evet kanlanmanızı arttırır. Krem sürerken bile yukarı yukarı sürmek tabii ki daha iyi olur. Ama beklentinizi çok da yükseltmeyin ve o 50'li yaşlarına gelmiş ünlüler yüz yogasıyla o halde olduklarını iddia ediyorlar da öyle değil. Öyle olmadığını biliyoruz. Çünkü biz yapıyoruz o işlemleri. O yüzden öyle olmadığından emin olun ve yüz yogasını biraz daha hani evet ya hani daha sağlıklı olmak için güzel ama benim kırışıklığımı da geçirmezi bilerek yapın. İşte benim gıdım geçmez bununla diyerek yapın. Bana gıdı lipoliz liposuction'a gelen çoğu hastam benden önce en az 3 ay gıdısına yaptığı hareketler, işte bir şey öpücüğüydü, adını unuttum şimdi. Şöyle bir şey yapıyorlar hani onunla gıdının geçeceğini iddia ediyorlar. O oradaki kası aktifleştirir, evet güzel bir şey ama gıdınızdan kurtarmaz. Çünkü oradaki yağı parçalamaz o yaptığınız hareket. Evet, bu haftaki konumuz dermatolojik işlemler değil de böyle biraz daha bilgilendirme gibi oldu. Yüz yogası yine evde yapabilirsiniz de hani beklentinizi düşük tutun. Görüşmek üzere, iyi hafta sonları.